Neler oluyor? Bu benim kanım. Benim kanım, benim kanım, benim kanım. Ah, Tanrım. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Tamam, sorun yok, sorun yok.
İçki ısmarlar mısın Denizci?
Harry Flynn? Hey, merhaba.
Merhaba.
Burada ne halt ediyorsun?
Seni arıyordum dostum.
Eyvah. Gururlanayım mı, endişeleneyim mi?
Belki ikisinden de biraz. Buraya gel. Bize göre bir iş var.
Harbi mi?
Bir müşteri bir objeyi alıp kendisine teslim etmemiz halinde yüklü miktarda para ödemeye hazır.
Dinliyorum.
Tamam. Bu iş hoşuna gitmeyecek.
Aa, hayır. Sen delirmişsin.
Tamam bak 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 bir saniye beni dinle.
İkimiz de buradan bir şey yürütmeye kalkışırken öldürülen iki kişi tanıyoruz.
Başaran birini de tanıyor.
Evet, zar zor.
Bunu sensiz yapamam Drake. Oraya girip çıkabilmiş tek insansın.
Aa.
Herkesten iyi biliyorsun ki bu iki kişilik bir iş.
Hayır, hayır. Aslında üç kişi.
Pekala. İyi insan da lafının üzerine gelirmiş.
Ne?
Chloe Fraser.
Nate, Drake, Nathan, Drake.
Ne haber Harry?
Chloe işteki en iyi sürücülerden biridir. İkimize göz kulak olacak.
Ona ne şüphe.
Pekala bak. Ben her şeyi düşündüm. İçeri lağımdan giriyorum.
Bu işi şimdiden sevdim.
Lağım bizi avluya çıkarıyor. Oradan duvarı tırmanıp koşarak çatıları aşıyoruz. Ardından doğrudan sergi salonuna iniyoruz. Çocuk oyuncağı. Tabii şu anda bunca çile ne için diye soruyorsundur.
Sormadım ama devam et. Bu mu yani? Bir gaz lambası.
Evet.
Para etmez ki bu. Anlamıyorum.
Biz de öyle. O yüzden seni bulmak için izini sürdük.
Bir manyak için çalışıyorsunuz galiba. Kesin bolca zamanı ve parası olan bir koleksiyoncudur bu arada. Bu şey bunların hiçbirine değmez.
Evet ama dahası var. 13. yüzyıl Latincen nasıldır dostum?
Nereden buldun bunu?
Ödünç aldım. <laughs> Şu bizim manyağın dosyalarından.
Trabzon'da hırsızların büyük bir saldırısına uğradık. Peder, Maffeo ve benim en değerli hazinelerimiz çalındı. Bu Marco Polo tarafından yazılmış.
Evet biliyoruz. O kadarını biz de çözebildik.
Ne yazık ki kalanı zırvalık.
Dur biraz. Bu yüzden yanlış ellere düşmesin diye en büyük hüznümü en olmayacak yere sakladım. Yüce Kağan'ın ışığı 13'lerin kaderini muhafaza edecek.
Dedim ya, zırvalık işte.
Kayıp donanmadan bahsediyor, öyle değil mi?
Öyle.
Biri bana da açıklayabilir mi?
Marco Polo Çin'den ayrıldı. İçlerinde 600 yolcu ve Kubilay Han'ın hazinesi yüklenmiş 14 gemisi vardı. 1,5 yıl sonra İran'a ayak bastı. Geriye yalnızca bir gemi ve 18 yolcu kalmıştı. Yolculuğunun her ayrıntısını kaydetti. Ancak gemilere ve yolcularına ne olduğunu hiçbir zaman anlatmadı.
Yani oralarda bir yerde imparatorun hazinesiyle dolu tam 13 gemi bulunmayı bekliyor.
Evet, kesinlikle. Ve müşterim bunun peşinde. Şu lambaya baksanıza. Üzeri Moğol yazmalarıyla kaplı. Kubilay Han'dan bir hediye olmalı.
Yüce Kağan'ın ışığı 13'lerin kaderini muhafaza edecek.
13'lerin kaderini muhafaza edecek.
Marco Polo bu lambanın içine bir şey saklamış. Bence kayıp donanmanın yerini gösteren bir şey.
Yani bu herife kazığı atıyoruz ha?
Kesinlikle.
Aynen öyle. Varsın değil mi?
Tamam varım. Öyle olsun. Nasıl bir sorun çıkabilir ki?
Tabii ki kilitli olacak. Açık olanı görmedim ki.
Drake yaşıyor. Drake yaşıyor.
Etme bulma dünyası.
Merhaba. Ah, evet, oynaşmak buraya kadarmış.
Ne haltlar döndüğünü anlatır mısın lütfen?
Flynn'i mi diyorsun?
Evet, beni uyarabilirdin.
Suratındaki bu ifadeyi kaçırsa mıydım yani? Neyse, hiç kolay lokma sayılmazsın. Seni bulmak zor oldu.
Kolay lokma olmaktan bahsedene bak.
<laughs> Kıskandın mı yoksa? Öncelikle kimin kimi terk etmiş olduğunu unutmayalım lütfen. Senin kıskanmaya hakkın yok.
Dur biraz Chloe.
Kendini iyi hissedeceksen söyleyeyim. Flynn'le ilişkim tamamen profesyonel boyutta.
Ciddi misin?
Yani çoğunlukla.
Ah.
Onun bir şeylerin peşinde olduğunu fark ettiğim zaman senin de bu maceranın içinde olmak isteyeceğini düşündüm.
O halde plan nedir?
Konuştuğumuz gibi. Soygunu yapıyoruz. Gemileri bulup hazineyle sıvışıyoruz.
Filin de.
Hı hı.
Peki sonra?
Sonra ganimeti üçe bölüyoruz. Sen ve ben izimizi kaybettiriyoruz. Bu sefer birlikte.
Anladım.
O zamana dek aramızda olanları bilmemeli.
Ama tepesi fena atacak.
Hayır. Ona hiçbir şey olmaz. Güven bana.
Hazır olduğuna emin misin?
Silahım olsaydı daha iyi olurdu.
İhtiyacın olmayacak.
Ufak bir güvence, hepsi bu.
Flynn, onlar sadece müze bekçisi. Ayrıca devriye rotalarını çıkardık, sakin ol.
Sakin. <laughs> Sakin olayım ha. Sen hiç Türk hapishanesine girdin mi? Yakalanırsak bizi içeri tıkarlar, lanet anahtarı da fırlatıp atarlar. Farkındasın değil mi?
<laughs> Senden daha çok.
Böyle şeyler hoşuna gidiyor olabilir ama benim gitmiyor. <laughs> Tek bir hata yapma lüksümüz bile yok.
Evet ve yapmayacağız da.
Geldik işte.
Bu taraftan. Devriyeler rotalarını değiştirirse ne yapacağız?
Zamanı gelince düşünürüz.
Bu işte el yordamıyla ilerleyemeyiz.
El yordamı değil bu, doğaçlama.
Sen öyle mi diyorsun?
Evet, ben duruma uyarım.
Duruma uyarsın ha?
Ukala hergele ne olacak? İşte. Size ne demiştim? Şuradaki geçit bizi doğrudan müzenin altından geçirecek.
<laughs> Demiştin, evet.
Bana biraz güvenmelisin ahbap.
<laughs>
Tamam. Öyleyse bu taraf bende.
Tamam, unutma. O kule sergiye girişimizin tek yolu. Ama projektörler açıkken yaklaşamayız.
Bunu konuşmuştuk.
Biz ikinci avluya ulaştığımızda elektriği kesmiş olman gerek.
Işıklar sönecek. Minibüsle buluşma noktasında bekliyor olacağım. Siz yeter ki oradan kıçınızı zamanında kurtarmış olun.
Olmuş bil.
Bu kadar çene yeter. Yapalım şu işi.
Chloe. Diğer tarafta görüşürüz.
Dört gözle bekliyorum.
Nereye gittiğinden emin misin?
Hep bilmedim mi? Suyun kotunu